Deneme sınavımızın e, matematik sorularını çözüyoruz. bir. Aşağıdakilerden hangisinin hepsi çift sayıdır? Çocuklar çift sayı dediğim zaman birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olacak. Şimdi ben C şıkkına bakıyorum. üç, dokuz, dokuz. Bu çift olamaz. Hatta hepsi tek. Şimdi çocuklar A, A seçeneğine bakıyorum. yedi tek, sekiz çift, e, üç tek. E bana ne göre hepsi çift. O zaman bakalım. iki yüz otuz evet çift sıfır, sekiz çift e, evet iki yüz. Cevabımız B şıkkı. Evet gördüğünüz gibi burada birinci sınıf sorusu çift mi tek mi sorusunu ne yapıyor bize? Soruyor. Gelelim ikinci soruya. beş artı dokuz eşittir kaçtır? Evet ben diyorum ki eşittir on dört. A soruya baktım ki benden bunu şey olarak istiyor. Roman rakamları olarak istiyor. Peki on dört nedir? Çocuklar bu nedir? on, bir daha on bir. Bu kaç? on altı. on altı. Ha. E bu ne? on. beş burada on beş. bir çıktı on dört. Evet cevabımız B şıkkı diyoruz. Evet cevabımız B şıkkı diyoruz. Ve şurada yeniden soru işaretimizi geri yerine koyuyoruz. O Roman rakamlarını hatırlamakla ilgili bir soruydu. Güzel. Evet. Konuları tekrar açısından. Aşağıdaki yukarıdaki sayılar çocuklar bakın önemli. Büyükten küçüğe doğru sıralarsak bunları önce sıralayacağız. Sonra da beşinci sıradakini söyleyeceğiz. Peki o zaman hemen büyükten küçüğe en büyük. Şimdi çocuklar iki, iki yüzler basamağına bakıyorum. iki, iki bunlar küçük. üç, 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 üç. Evet dört tane üç var. Şimdi o zaman onlar basamağına geliyorum. üç, iki. Bu gitti. üç yüz yirmi beş olmadı. üç. Ya oğlum direkt sayıları okuyarak bakalım ya hiç uğraşmayalım. Evet üç yüz doksan bu birinci sırada en büyük. Sonra üç yüz otuz sekiz ikinci sırada. üç yüz yirmi beş üçüncü sırada. üç yüz dört dördüncü sırada. Evet iki yüz otuz sekiz. Evet işte cevabımız burada. Beşinci sırada çocuklar. Ee, büyükten küçüğe doğru sıraladığımda e, beşinci sıradaki sayımız iki yüz otuz sekiz oldu. Gördüğünüz gibi zaten bir, iki, üç, dört tane üç yüz var. E ondan sonraki en büyük sayı iki yüz otuz sekiz olduğu için cevabım A şıkkı diyorum. Geldik dördüncü soruya. A dört B beş ise A kelimesi hangi sayıdır? A ne kadar basit. Peki A yerine ne yazıyorum çocuklar? dört yazıyorum. B yerine beş yazıyorum. A yerine dört yazıyorum. Ne çıktı? dört yüz elli dört. Komedi lan. Çok basitmiş. Çok basitmiş. Şifre çözme sorusu güzel. Peki yirmi üç, otuz üç, kırk üç, elli üç, altmış üç, yetmiş üç, seksen üç örüntüsünde iki, ikinci soru işaretinin yerine gelecek sayı hangisi? İkinci soru işareti. Aha burası. Peki hemen işaretleyelim. Peki yirmi üç, otuz üç örüntü on on artıyor ha. yirmi üç, otuz üç, kırk üç, elli üç, altmış üç. Gördüğünüz gibi eho, yani tam konular hem tekrarı ve çok da basit sorular olmuş. Peki altı yüz yedi sayısına en yakın sayı hangisidir? Yani en yakın onluğu nedir çocuklar? Çocuklar ne? Birler basamağı.
beş ve yukarısıysa bir üstü onla, beşten aşağısı yani dört üç iki bir ise bir altı onla. E peki yedi ona mı yakın? altı yüz ona mı yakın? yedi, altı yüze mi? Tabii ki altı yüz ona yakın dedik ve bir yuvarlama sorusuyla yeniden bize konuyu ne yaptı? Hatırlattı. Hatırlarsanız en yakın yüzde yuvarlamada da elli ve üstü bir üstü yüzde, kırk dokuz ve altı bir altı yüzde yuvarlıyoruz diyor. Pekala. Gelelim yedinci soruya. yirmi üç ile yirmi beş toplamış, onun yerine x demiş. Sonra kırk sekiz ile kırkı toplamış, ona y demiş. Sonra bunun ikisinin x ve y'nin toplamı nedir demiş. Çocuklar çok basit. Burası kırk sekiz. X yerine kırk sekiz yazıyorum çocuklar. Evet, x'i buldum. Niye? yirmi, yirmi, kırk, kırk sekiz. Burada çocuklar seksen sekiz artı seksen sekiz. E bana şimdi bunun ikisinin neyini istiyor çocuklar? Toplamını istiyor. Peki toplayalım. Ben kafadan topluyorum. Zaten sekiz, sekiz de on altı. Abi ışıklarda çocuklar zaten cevaplarda. Sesini kapat kimse. Evet. Ne yaptık? Cevap bulduk. kırk, seksen daha yüz yirmi, yüz yirmi sekiz, yüz otuz altı diyoruz. Ve neredeyse kalem oynatmadan buraları çözdük. Peki. Hatırlarsanız çocuklar bir e, çıkarma işleminde bakın. Burada eksilen, çıkan fark. Burada ne eksik? Çıkan eksik. Peki. Çıkan yok. Peki ben çıkanı nasıl buluyordum? Eğer eksilen bu sayının en büyüğüydü. Eğer çıkanı istiyorsa eksilenden farkı çıkarttığımda bana cevap veriyordu. Peki dokuzdan beş çıktı, dört kaldı. C'ye eledik. altıdan dört çıktı, iki kaldı. Evet, cevap iki yüz yirmi dörtmüş. Ve ne oldu çocuklar? Buradan bir çıkarma işleminde eğer e, çıkan verilmemişse ne yapıyorduk? Eksilenden farkı ne yapıyorduk? Çıkarttığımızdan cevap geliyordu. Peki dört, sıfır, yedi sayılarını kullanarak hangi sayıyı oluşturamayız? Çocuklar burada iki tane dört var, farkında mısınız? Bir tane sayı oluşacak. Bak dört, yedi, sıfır. Evet dört bu olabilir. Zaten dört yüz yedi de olabilir. Burada ne olmuş? Bak yedi yüz dört olabilirdi ama dört yüz dört olamaz. Neden? Çünkü bir tane dört var. Ha, siz buradaki dördü çift kullanırsanız olmaz. Hayır. Cevabımız e, C şıkkı diyoruz. Ve geldik onuncu soruya. İki basamaklı en büyük sayı. İki basamaklı en büyük sayı neydi çocuklar? Çift ve tek demediği için doksan dokuz. üç yüz doksan dokuz fazlası. Hemen o zaman şunun altına çocuklar ben bir doksan dokuz yazayım. Evet, şunun altına bir doksan dokuz yazayım. Bir toplayalım bakalım. Evet, şöyle yaptık. dokuz, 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 on sekiz. Aha bitti. Cevap B şıkkı. Niye? Sadece birler basamağı sekiz olan bu var. on sekizin sekizi elde var bir. dokuz, dokuz, on sekiz, bir daha on dokuz. on dokuzun dokuzu elde var bir. üç, bir daha dört. Evet. İşlemin doğru olduğu diyor. Peki. Geçelim on birinci soruya. dört litre süt ile dört yarım litre meyve suyu alırsam toplam kaç litre ürün almışım? Çocuklar dört litre cepte zaten. Niye? Toplam bizden litre olarak istemiş. Gördüğünüz gibi. Peki litre cepte dört litre kesin. Şıklarda zaten dördün altında yok. Peki dört tane yarım litre kaç litre eder? iki litre eder değil mi? iki litre eder. E dört, iki tane yapar? altı litre eder diyorum. Ve şu ana kadar hepinizin full yaptığını düşünüyorum. Devam edelim. Pekala. Devam edelim. Evet. Şimdi on iki. Bir okulda üç yüz kırk sekiz tane erkek, iki yüz kırk beş tane de kız öğrenci var. Öğrencilerin, öğrencilerden elli dokuzu okuldan ayrılırsa geriye kaç öğrenci kalır? Çocuklar bu soruda, evet, bu soruda, bu soruda şıklardan e, sonuca gidemiyoruz. Burada ben söylemiştim size. Evet, hatta o günkü kızma sebebim de buydu. Deneme sınavında on üç ve on ikiye cevap koymuştum. Hiçbiri olmadı. Oktay haricinde kimse dönmediği için soruları çözmediğini düşünmüştüm ve öyle de oldu. Şimdi o zaman şıkları yeniden düzelterek yapıyorum. Şimdi üç yüz kırk sekiz erkek, iki yüz kırk beş kız öğrenci var. Önce toplamı bulalım. sekiz, beş daha on üç. Şuraya yazalım. Şuraya yazalım. on üçün üçü. Elde var bir. dört, dört daha sekiz. bir de elde var dokuz. üç, iki daha beş. Toplam kaçmış? beş yüz doksan üç öğrenci var. Bunun kaçı gidecek? elli dokuzu çıkacak. Peki. O zaman ben buraya elli dokuzu çıkarıyorum. Şimdi neden? Gidiyor. Okuldan ayrılırsa geriye kaç olur? elli dokuz. Şimdi üçten dokuz çıkmaz. Evet. on üçten dokuz çıktı. Ne kaldı? dört kaldı. Ha. O zaman şunu ben dört yapayım. Peki. Ee, burada kaldı sekiz. sekizden beş çıktı. Bak sekizden beş çıktı. üç kaldı. Aa, şunu da üç yapalım. Pekala. Burada e, bir şey kaldı mı? Hayır. Burası cevap beş yüz otuz dört oluyor. Ve cevabımız böyle de düzeltmiş oluyor. Veya siz şuraya D şıkkı ekleyip beş yüz otuz dört diyebilirdiniz. Evet. üç yüz, beş yüz, beş yüz kırk, beş yüz seksen sekiz, beş yüz doksan üçten elli dokuzu çıkarıyoruz. on üçten dokuz çıkarsa dört kalır. Burada kaldı sekiz. sekizden beş çıktı. üç kaldı. Evet. Buradan da zaten beşi aşağı indirdik. Ve sorumuzu böylelikle düzeltmiş olduk. Gelelim diğer yanlış sorumuza. Bir manav yüz altmış sekiz kilogram elmanın yüz otuz dokuz kilogramını satıyor. Yani e, azalır mı artar mı? Satmak azalmak demek. Peki. Önce yüz altmış sekizden ne yapıyoruz çocuklar? Evet, önce yüz altmış sekizden yüz otuz dokuzu yüz otuz dokuzu çıkarıyoruz. Peki çıkaralım. Ne kalacak? sekizden dokuz çıkmaz. on sekizden dokuz çıktı. Kaç kaldı? dokuz kaldı. Burada kaldı beş. beşten üç çıktı. iki kaldı. Zaten birden bir çıktı sıfır. Şimdi burası sıfır yirmi dokuz. Peki elimizde kalan elma yirmi dokuz kilogram. Peki onu da yazalım. Ki kilogram diye de yazalım. Herkes görsün. Kilogram.
yirmi dokuz kilogram elmam kaldı. Bunun da yirmi yedi kilogramında ne yapmış? yirmi yedi kilogramında ne yapmış bunun? Evet, satmış. Elinde ne kadar elması kalmış? dokuzdan yedi çıktı, iki kaldı. Allah Allah, şıklara bakıyorum. Evet, öğretmenim burada bir yanlış şık var deyip bana dönmesi gereken otuz tane öğrencim varken, evet, bir tane öğrencim döndü. Maalesef üzülmüştüm. Ve cevap iki kilogram diyorum. Gördüğünüz gibi evet, bazen öğretmenleriniz sizin yapıp yapmadığınızı uzaktan da olsa ne yapabiliyor? Test edebiliyor. Ne diyorum her zaman çocuklar? Beni kandırabilirsiniz. Kesinlikle kandırabilirsiniz. Ama kendinizi kandırabilir misiniz? Mümkün değil. Mümkün değil. Kendi kendinizi kandıramazsınız. Niye? Sen biliyorsun yapmadığını. Benim için yapmayacaksın zaten. Kendin için yapacaksın. Eğer bir sorumluluğun varsa ve böyle bir ödev verilmişse ve sadece pazar günü deneme sınavı günümüzse ne yapacaksın? Önce işini yapacaksın. Zaten altmış tane soru sana en fazla bir saat on dakika falan, bir saat yirmi dakikanı alır. Kahvaltıdan sonra hemen yapıp pikniğine mi gidersin, gezmeye mi gidersin hiç fark etmez. Ama yapmadınız. Yine ne oldu? Kendinizi kandırdınız. Önemli değil. Önemli değil. Evet, geçelim on dördüncü soruya. Dün Oktay'a teşekkür etmeyi unutmuştum. Teşekkür ederim oğlum. Ee, en azından soruyu çözdüğünü bana hissettirdiğin için. Evet, on dördüncü soruya geliyorum. kırk beş sayısının beş katının on beş fazlası. Ne var çocuklar? Önce kırk beş ile beşi çarpıyoruz. Fazlası dediği için ne yapıyoruz? Toplama yapıyoruz. Peki. kırk beş, beş, iki yüz yirmi beş çocuklar. kırk beş ile ben şeyi çarptım. beşi çarptım. iki yüz yirmi beş. on beş daha iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz, on daha iki yüz kırk. Gördüğünüz gibi ne yaptım? İşlemi de böyle toplam bakın. Burada ne yapıyoruz? Kat dediği zaman çarpma, fazlası dediğin zaman toplama. Eğer e, kırk beş sayısının e, beşe bölümü deseydi bölme, e, azı deseydi çıkarma diyecektik. E, ve cevabımızı öyle yapacak. Geldik yine bir tekrar konusuna. Diyor ki işlemin çarpma işlemi nedir? Önce kaç tane altı var? Onu sayıyoruz çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane altı veya altı tane dokuz. Evet, cevabımız ne var? altı tane yanlış oldu. Bak abi bu, bu soru yanlış ha, bak bunda. Bu cevap böyle yazmışlar ama yanlış. Neden? Önce kaç tane? dokuz. Peki kaç tane? dokuz, dokuzdan e, kaç tane altı var? dokuz tane altı var. Yani dokuz çarpı altı olacaktı. O zaman bunu hemen düzeltelim. dokuz çarpı altı diyoruz. dokuz tane altı. Evet, doğru cevabımız böyleydi. Evet, beş yapanlar da zaten kabul ediyor. Ha, çarpmada sonuç değişir mi? Değişmez. Ha dokuz tane altı, ha altı kere dokuz. Çarpmada yer değiştirme özelliği var ama doğrusu bu. Peki.
Gelelim on altıncı soruya. Bir ayran, iki karpuz, üç süt, dört et. Hangisini alırken kilogramla alırız? Ha, çocuklar sıvıyı litreyle alıyoruz. Ayran gitti. Karpuz, evet katı kilogram. Bu bir. Evet bunu bir aldık. Süt sıvı olmaz. Et kilogram. Evet onu da kilogramla aldık. E, ne oldu? O zaman iki ile dört. Cevabımız C şıkkı olduğunu gördük. Evet. Basit sorular, konu tekrarına özgü hatırlamalı sorular çocuklar. Basit olması zaten normal. Noktalı yere hangisi gelemez? Bakın çocuklar beş yüz doksan altıdan büyük olamaz. beş yüz altmış dokuzdan da küçük olamaz. Yani arada bir. Peki beş yüz yetmiş olur mu? Evet. beş yüz yetmiş, beş yüz altmış dokuzdan büyük, beş yüz doksan altıdan küçük. A gelebilir. beş yüz doksan beş, beş yüz doksan altıdan küçük, beş yüz altmış dokuzdan büyük. Bu da gelebilir. Ama beş yüz doksan yedi gelemez. O nereye gelir biliyor musunuz çocuklar? Aha buraya gelir. beş yüz doksan yedi nereye gelir? Buraya gelir diyoruz. Onu nasıl yazıyoruz bir bakayım. Evet böyle değil. Altla alttan basıyoruz. Yok. Pekala C T R L yapalım. Yeniden düzeltelim. Evet. Gördüğünüz gibi beş yüz doksan yedi buraya gelir. Onun için de bu, bu ortasına gelemez diyoruz. Ve on sekizinci sorumuza devam ediyoruz. otuz altı sayısının ritmik saymalarını hangisini yaparken söylemeyiz? Çocuklar ikişer sayarken söyleriz. iki, dört, altı, otuz altı olur. Üçer sayarken otuz, otuz üç, otuz altı söyleyebiliriz. Dörder sayarken otuz iki, otuz altı deriz. Bak ikişer, üçer, dörder. Ama beş beş sayarken otuz altı diyemeyiz. Niye? beş ya sonu beş olur ya sıfır olur. beş, on, on beş, yirmi. Bakın ya beş ya sıfır. O zaman beşer beşer saydığımızda çocuklar sonu sıfır, altı olamaz. Altışar altışar evet otuz, otuz altı. Dokuzar dokuzar yirmi yedi, otuz altı olur. Evet. Yedişer yedişer de söyleyemeyiz. Sekizer sekizer de söyleyemeyiz. Ama burada bize ne var? Beşer olduğu için beşer beşer saydığımızda zaten yazdığımızda otuz altı söylenmez diyoruz ve on dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Peki. kırk yediden başlayıp geriye doğru. Bak kırk yedi birinci sayı. Hemen yazıyorum. kırk yedi. kırk yediden başlayıp geriye doğru beşer beşer sayarsak beşinci saymam. kırk yediden beş çıktım kırk iki. beş çıktım otuz yedi. Evet beş çıktım otuz iki. beş çıktım yirmi yedi. beş çıktım yirmi iki. Kaçıncı sayı dedik? Beşinci sayı. bir, iki, üç, dört, beş. Aha burada. Cevap yirmi yedi. A şıkkı. Gördük mü? Çocuklar burada hata yapmıyoruz değil mi hala? Bak başlayarak dediği için kırk yediden başlıyoruz. Onun için cevabımız yirmi yedi olduğunu ne yaptık? Gördük ve burayı sildik. Geldik ee, yirminci sorumuza ve son sorumuza diyoruz arkadaşlar. Evet. üç yüz altmış bir sayısının birler basamağı bir. On, birler bak birler sayısının birler. Tamam. Onlar ve yüzler basamaklarının sayıları çarptığımızda sonuç kaç olur? Ha, çocuklar şu soru şu. Bize şunu soruyor. Şuraya yazalım. Enter'layalım. Diyor ki birler basamağıyla çarptık. Birler basamağıyla onlar. Bakın onlar çarpı altı. Evet. Çarpı üç. O zaman sonuç ne oldu diyor. Çarpalım. Çocuklar bir kere altı altı. altı kere üç on sekiz. Bakın ne oldu? Cevabımız on sekiz oldu. Evet. Cevap kaç olurmuş? on sekiz olurmuş diyoruz. Ve gördüğünüz gibi bugünkü evet on ikinci e, deneme sınavımızın matematik sorularını burada bitirmiş olduk.